Sevmiyor oğlum. Çok girdi.
Sanki o zaman George
Rozhok
George
Bush'un
gidebiliriz başkan.
Bull arkası.
atlayalım. George Bush George Bush diyor amına koyayım.
Roz
George Bush.
George Bush mu?
Kanki George
Eyvallah Cozo.
<laughs>
George Bush'un arkasına atla kanki. <laughs>
yarasın.
Oğlum Togg.
Buranın lootu çok güzel değil mi lan? Bak.
Oo abi hakikaten on numaraymış lan.
Togg senin sesine ne oldu lan? Çok iyi geliyor.
<laughs> Harbiden.
Oo kanki Mosin Nagant var keskin.
Oğlum ne oluyor lan Mali?
Ay.
<laughs> Başkan normalde Togg'la ben hiç konuşmuyormuşum, onu fark ettim ha.
Kanki Na- Nagat var keskin Nagat.
Oğlum Mali. <laughs> Başkan ben Togg'u daha yeni tanıyorum biliyor musun Caza?
Başkan ben de yeni tanıyorum Cera. <laughs> Bir şey kaybetmedim.
Togg'un ilk defa sesini <laughs> sesini duyuyorum artık.
Başkan ilk defa ben Togg'la sohbet ediyorum lan.
S Y K parası ödüyorum ben. Başka bir şey ödemiyorum da bir de düğün parası biriktiriyorum.
Oo <laughs> helal lan Togg.
<laughs> Helal lan sana.
Kanki bedelli parası biriktiriyorum.
Oh.
Oh, oh.
Vatan severiz.
Ama kanki biriktiriyoruz ama birikiyor mu? Birikmiyor.
<laughs> O nasıl biriktiriyorsun lan?
Niye kanka?
Oğlum bu nasıl bir saçma sapan bir şey lan?
Kanka istiyorsan
Kanki oğlum ödeyecek çok yer var çünkü. Abi altı ay gidilir mi oğlum? Ben sevmiyorum.
Oğlum altı ay gidilir mi lan sen de?
<laughs> Ben sevmiyorum. <laughs> Ben sevmiyorum.
Adam sevmiyor oğlum.
Ama
Oğlum, Togg.
bir şey var kanki, altın var.
kanki mermi mermi gitmiyor birader oraya kadar ya.
Yapma be.
Togg iş bana göster, ben atayım bir tane mermi.
Oğlum sizin mermiler farklı mı?
Oğlum ben merminin merminin
Niye gitmiyor benim mermi lan oraya?
Senin mermiler biraz
Jozo
gitmediği yer mi olur lan?
farklı Togg.
Ne biçim iş o?
Togg'un Togg'un mermisi mi farklı?
Farklı farklı.
Ee, başka araç da yok.
Ama ben göremiyorum.
Sanırım.
Şimdi biz nane yemedik mi?
Hayır geldi.
Abi nerede it oğlu it ya?
Nerede bu it ya? Of of of. Oğlum bunlarda sekiz var ha.
Kanka var tabi. Beni ne hale getirdiler lan? Kevgire çevirdiler beni.
Oğlum bana bak.
Bir tane yedi benden tepedeki.
Oha biri şey attı.
Lan oğlum hayır. Yakın dibimizde lan adam.
Kanka tam dibimizde.
Gördüm gördüm gördüm.
Gördüm. Gördünüz artık.
Of uzaktaki şerefsiz çok vuruyor ya. Oha oğlum bu tepedeki nasıl vuruyor ya?
Tepedekinde namus haysiyet yok.
Be oha. Haysiyet şeref yok ya bu tepedekinde.
Ya bro göstermeyin ya. Yok yok boş ver o yakındaki adamı.
Yok o kaçtı, geri kaçtı.
<laughs>
Ne oluyor lan?
Ne oldu lan?
<laughs> Ne oluyor lan top?
<laughs> Oğlum bu ne?
Mali sen ne yapıyorsun lan
Nefes
Mali sen
asıl?
tuttum.
yapma bir şey oğlum.
At gibi kişnedi. Başladı.
Çok vuruyor.
Ulan Mali arkamdakini adam zannettim lan. <laughs> Sen misin anasını?
Hadi be kanka.
Oo, ayıp ettin Togi.
Oo.
Derken kanka kaçmak var mı bizim kitabımızda başkan?
Kaçarım derken Coro.
Kanka adamları gördüm.
Gördüm, araç almış. O arkadaşıyla araca biniyor Coro.
Ben geldim. Oy adamlar önümüzdeymiş.
Başka önümde araçlar görmüyor musun? Baksana bak.
Oha kaç kişiler lan?
Oğlum bunları alamaz, alamayız, alamayız.
Cozo gireyim mi?
Kanki aslında bekle bekle bekle.
Kanka benim canım çok az.
Tamam girmiyorum.
Gittiler. Bot taklidi yapayım mı?
Yok yok yok, köprüyü geçiyorlar.
Yapma oğlum, manyak mısın? Ben adam önümdeydi. Patır kütür vuracaktım ben.
Metre.
Bin metre mi? Oğlum ben o kadar koşamam ya.
Harbiden Cozo görünürdü, araç da yok.
Harbici mi lan? Oğlum çıkamayacağız herhalde ya.
Vallahi. beş yüz metre var başkan.
Of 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 pokoko mokoko.
Of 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 of.
Ok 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 ok.
Ne oluyor lan Togg?
Abi ben öldüm öldüm ya. Yok mu bir bırakın lan arkadan bir kit bırakın,
Oy iyi iyi vuruyor, iyi vuruyor alan kanka.
Fena vuruyor.
sargı bezi bırakın.
Cozo bu alan çok iyi vuruyor. Cozo biz bir alandan daha çıktık başkan.
Tüh ya. Aynen.
Malis'te.
Biz zor. Togi işte biz. Ok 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 ok. Aa Togi gitti.
O ne lan Cozo?
Togo.
Cozo Togi'yi artık bırakmak zorundasın.
Togo son nefesi.
Togi seni bırakamam Togi.
Kanki o kö köşe
Togi seni bırakamam Togi.
Başkan şu evde araç oluyordu lan herhalde değil mi?
Yok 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 yok, gitme gitme gitme, yok.
Harbi mi Mali?
Yok kanka, gördüm ya.
sargı var.
Mali burada araç var.
Hadi lan.
Abi en, en
Onu.
Kanka.
sevmediğim şey alana böyle birkaç saniye kala ölmek ya. Başka bir şey değil yani.
Başkan benim de en sevmediğim o.
Bu
Gel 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 gel.
can yok.
Togo. Togo kit dönmeyecektin ya. Ah be güzel.
Başkan dönmedi ki zaten o yüzden.
Togo çık şuradan Togo.
Arabanın üstüne al beni.
İttir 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 Coro.
Arabanın üstüne al.
Çıkaramazsın öyle öyle zor çıkar.
Ulan Ero.
Oğlum biz de ilerletip.
İlerledi oğlum.
Ya.
Mali bize loot buldun mu lan biraz? He.
Abi niye alandan çıkmadık ya? Güle güle.
Baylar. İşaretledim Coro.
<laughs>
Tokçum görüşürüz. <laughs>
Togg kendine iyi bak.
Kanki bu fulle bas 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 şeye bas.
Fulle bas Coro.
Nitro'ya bas.
Hayda buranın da kapısı açık.
Haydi bismillah diyelim gidelim artık. Ne yapacağız oğlum?
Ben bismillah dedim girdim.
Bismillah deyip gireceğim Cozo.
Sanki bende altı, altı x vardı. Keskin nişangah vardı.
Harbi mi lan? Keskin nişangah var mıydı?
Kanki. Ay burada ara- araç var, araç var.
Ya.
Baylar bandaj.
Oğlum Cozo niye attın lan? Hiçbir şey yok bende.
Bende de yok. Bandaj verebilecek var mı bandaj?
Yo, bir tane kitim vardı onu bastım bak.
Marked a vehicle.
Oğlum araç gelmiş lan.
Enemies ahead!
Ya hadi şöyle şeyler söyleme oğlum. Araç gelmiş deme.
Ya araç geldi demeyin ya.
Ha siktir ha. Drop evin üstünde kalmazsın ya.
Aa, harbi drop ya.
Nasıl çıktın la?
Malişçim bazı
Bundan sonra Cozo arıyor ya.
Var mı şey, gelelim mi?
şeyleri var. Başkan M iki yüz kırk dokuz var. Gelin alın.
Nasıl çıktınız lan oraya?
Aa,
Kardeşim bizim de bildiğimiz bazı şeyler var. Alan daraldı.
yok yedi altmış kullanmıyorum.
Ha, adam geliyor, adam geliyor.
Cozo deme öyle şeyler.
Top at, top at.
Top attım.
Marked a location.
Ağaç arkası baylar.
Marked a location.
Bu adamı kesinlikle almamız lazım. Aracı da yaklaştırın.
Başkan araçta benzin yok.
Harbici mi lan?
Araç kaldı.
Baylar gelin bana.
Alan geliyor, alan geliyor.
Gelin, alan geliyor. Alan geliyor.
Cora adam orada ya.
Başkan şu tepeye çıkacağız.
Marked a location.
Abi çok ne? Karşı, direkt karşıdaki tepe, direkt karşıdaki tepeyi aldır,
Adamı orada bekleyeceğiz.
Direkt karşıdaki
Orada da bayı var lan
aldınız mı sanki oyun
tepede.
Cozo, gördün mü?
on bir kilo var.
Başkan bayı var.
Ağrı Dağı gibi dik maşallah. Aa adam var.
Aha gördüm lan. Kulübenin orada.
Başkan bir A V M gibi bir şey sıktı ha. Infola, infola.
Marked a location.
Nereye attın lan?
Yanlış yere attım ya. Şu karşıda.
Marked a location.
Adamlar oradaki kulübenin orada bak. Hayır oradan keskin nişancıyla harbi nasıl alacağım?
Gel Cozo, onlara girelim. Gel gel.
Bence alana girin. Aa Mali düştün.
Ananı. Oy aşağı düştüm bekleyin.
Malı malı.
Lan Mali lan <laughs> oğlum.
<laughs> Lan Mali ya komedi ya.
Coro soldaki adam bakıyor.
Başkan gel onlara rush atalım çift arabayla.
Marked a location.
Mali uç üstlerine Mali.
Kanka solda var, sağ üstte var.
Nerede adamlar?
Coro sağ üstte de var.
Aa sol aşağıdaki, sol aşağıdaki de sıkıyor lan.
Biz nereye açılacağız?
Kanka bir de sağ üstte var. Sağ üstte iki kişi var.
Kanka bana gel.
Bak burada.
Şark taktik yapın.
Bak girdim. Ananı avradım. Yüksekten düşerek bayıldım ya. Arabadan düşerek bayıldım.
Oy sol geldi, sol geldi, sol
Coro bu tarafa gel, bu tarafa gel. Coro bu
Ozu
geldi.
tarafa gel.
o sana neden sıkmadı bro?
Kanka içeri girdim.
Ozu o tavşan kafalı sana neden sıkmadı birader? Anlamadım lan.
Kanka bomba atıyordu. Bombanın süresini bekliyorum.
Ya kanka araba tam durmamış anasını satayım. Arabadan düştüm ya.
Mali şeyin Erol'un şeyi gözüküyor lan.
Ero götün görünüyor.
Baksana.
Lan. Lan tut şey çıkmadı.
Kanka Mali onu biraz darla. Mali darla.
Göremiyorum ki. Göremiyorum.
Coro var bir tane.
Oy arka.
Kanka çıkın buradan.
O siktir. Oğlum iki kişi sıktı. Hadi. Coro çıkma, Coro çıkma. Coro sakın çıkma oradan sen.
Çok kızıştı, çok kızıştı.
Solumuzda adam var.
Oğlum bomba attı. İçeriye girmedi.
Geliyor, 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 bekle.
Az siktir.
Soldaki baygın.
Sağdakini görmedim ben.